Beçiyörükler Köyü sınırları içerisinde bulunan ve yaşı yedi yüz yirmi olarak hesaplanan dev çınar ağacı Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından koruma altına alındı. Yıllar önce yıldırım düşen dev çınar ağacı ortadan ikiye ayrılmasıyla Türkiye'nin tek bir kök iki ağaç olma özelliğini ele geçirdi. bin üç yüz üç yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahı Orhan Bey'in İpek Yolu üzerinde askerleriyle dere yatağına gelip kendi elleriyle diktiği çınar ağacı, yedi yüz yirmi yıl sonra Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından resmen koruma altına alındı.
Bunları gerileriyle attığın için oluyor.
Ağacın resmi olarak koruma altına alınması için çalışmalar yaptıklarını belirten Beçiyörükler Köyü Muhtarı Fikret Kalender şunları söyledi.
Ağacın geçmişi yedi yüz elli yaşında filan çınar ağacı olarak geçiyor. Köyümüzün en büyük ağaçlarından, belki de yöremizin en büyük ağaçlarından olabilir. Orhan Gazi'miz e, buradan geçerken işte burada konakladığı, sonra burada askerlerine burada cami, yani yeri olarak caminin yapımını üstlendiğini duyduk, duyuyoruz devamlı. Yani burada tarihi şeylerimiz var, mezarlarımız da var. Tescillenme işlemleri geçen hafta imzaları attık. Hayırlısıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan onaylandı.
Beçiyörükler Köyü Kalkınma ve Geliştirme Derneği Başkanı Aydın Topuz da şu bilgileri aktardı.
Yaklaşık yedi yüz elli yıla tabir yaşında olan bir ağaç. Ee, burası bizim İpek Yolu diye tabirlendiğimiz eski bir yoldur. Orhan Gazi e, burada askerle beraber e, namaz kılıyor. Deremiz var burada güzel. Eskiden her tarafta su olmadığı için dere kenarları tercih ediliyor. Burada bir cuma namazı kılıyorlar. İşte o günkü kadılarına söylüyor. Buraya bir cami yapılmasını onlardan istiyor. Buraya işte bu o günkü şartlarda bu cami yapılıyor. Tabii daha sonradan da tekrar yenilendi. Bakımı revize oldu. İki tane de şehit askerimiz var burada. Orhan Gazi'nin tekrar askerlerinden. O mezarlarımız da burada gördüğünüz gibi. Ağacımız işi aynı şekilde Orhan Gazi'nin e, diktiği söyleniliyor. E, yani su kenarı diyor, bu ağaç burada güzel olur diyor. Buraya o ağacı diktiriyor askerlerine onlarla beraber. İşte daha sonradan e, ağaç bir evrim geçiriyor. İçinde küçük bir kovuk dediğimiz eski tabiriyle e, küçük bir yer vardı. Ama yıllar geçtikçe ağaç e, yıldırımda düştüğü söyleniliyor. Bunlar hep rivayetten ibaret. Ağaç bu hale geldi kendi kendine efendim. E, tek, tek kök iki ağaç olarak görünüyor. İnsanlarda çok şaşkınlık uyandırıyor. E, güzel bir rağbet var. Yeniden tekrar işte Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan onaylandı. Koruma altına, evet, koruma altına alındı.
Yolda gelmişler.